Sis atıyorum.
Videoyu burada kısa süreni bölüyorum. Bildiğiniz üzere kanalı iki Haziran tarihine kurmuş ve iki Haziran'dan bugüne kadar iyi bir gelişme kat ettik. Ee, son yirmi sekiz günde otuz bine yaklaşık bir izlenmemiz oldu. seksen sekiz saat izlenmemiz var. Ayrıca dört yüz altmış beş abone kazanarak şu anda güncel dört yüz doksan bir abone elde ettik. Bunun için hepinize teşekkür ederim. Lütfen sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu videonun içerisinde belirli bir dakikasında sizlere özel bir hediyemiz var. Lütfen bunu kaçırmayın. Videoyu başından sonuna kadar izleyin.
Ya ben mi yapmışım <laughs> smoke? Kendi smoke'uma şaşırdım.
Bir düşman kaldı.
Bela salsanıza ya.
Neden?
O kadar mı beğenmedin?
<laughs> Ay,
Sprey çok kötü bu arada ya.
Sky, Sky can lazım.
evet evet.
İyileşsin ekibim.
Ah. Bitti.
Ah, kızdım ama.
Orada.
Ay korktum.
Ya nasıl vuramıyorum ben onu? Deli olacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Elveda.
Spike ortada düştü.
Alman lazım oğlum öyle. Ah yapma be.
Ah be tatlım.
Ya aim'in bitti yeri sikeyim ben. Az daha ses verdi adamlar, biz gel.
Zıplayalım. Yem çıktı.
Ne görecekler ki?
Sesleri salıyorum.
Şimdi çürü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike yerinde.
yüz on dört e, Sage.
Hmm. Sky aldı ya.
Geber.
Sky kilitlediler bu arada. Sky kilitlediler. Sky şu an bakamıyor.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ha.
Helal ve Sky.
Adam çıkmış kilitten.
Bu yarının son turu.
Ultim hazır.
İlk öyle yaşadım, kimse görmedi değil mi beni?
Spike yerleştirildi.
O kadar insan insan Spike nasıl kurdu? Geldim. Helal. Vandalı mandalı varsa çok direkt ben.
Kimse de bir bok almıyor ki. Orospu evladı.
Spike yerleştirildi.
Anca
En
yetmiş sekiz Viper.
Bir düşman kaldı.
kırk altı. Helal.
<laughs> Salak lan bunlar.
Günaydın.
Bu işin dışında yani normal.
Sky orada zaten.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Burada.
Orada.
Amına koyayım attı. Hite bak.
Zavallının tekisin.
Ya ben bu Jet bu arada velet amına koyayım ya. Gel de sikme.
Titriyecekler. Spike A'da düştü.
Spike A'da.
Çaldım gibi.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
<laughs>
Ya kilimi çalmayı bırakır mısın artık?
Bana bana attı flea bak.
Üç oldu bak. Üç tane kilimi çaldı. İki tane kilimi çaldı.
İki tane.
Ben bilmem.
Oturmaya gel.
Bu Sky nerede? Sky can var mı?
Böcek.
İsteyen gelsin.
Teşekkür ederim.
Gözlerini kapatalım. Spike B'de düştü.
Arkada var.
Bir düşman kaldı.
Bir dakika onu ben vurabilirim. Ya hayır ya ultim boşuna gitti.
Oo bana ne? <laughs>
Ya piç ya.
Ne görecekler ki?
Orospu.
<laughs>
Ulti attı.
Orada.
Spike ortada düştü.
Sky bana basman lazım.
Sky heal verme, heal verme. Reyna'ya heal verme.
Zorbanın işi daha bitmedi.
Bas bana.
Kendi hak etsin.
Bas bana. Durmadan bas bana. Oh.
İyileştir ekibim.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Son otuz saniye.
Viper olsam alt F dört atarım. Viper oynanır mı?
Ha, neden?
Bir düşman kaldı.
Helal.
İşte bunlarla yük kalmadı.
E sen ne anladın ki?
Ulti.
Oha, çok mantıklı. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık.
Çöz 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 çöz.
Dolduruyorum.
Olabilir. Neredeyse herkes hayatının bir noktasında yaşar bu durumu.
Ama telefonda vallahi geçmiş olsun diye.
Ah. Ah. Yük kalmadı.
Arkadan geldi.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Oy, sakin.
Nice. Hop!
Hepsi kayıttaydı, hepsi kayıttaydı, hepsi kayıttaydı.
Sen nereye?
Oy, oy.
Baya baya öldü bu. Ultim hazır.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Dönmen lazım. Çok hızlı dönmen lazım. Skyback de geliyor. Oy, Özkan.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Rrr. Bir de sevmiyorum diyor.
Ortada düşman görüldü.
Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı.
Vuruldu.
Orada. Gözlerini kapatalım.
Med, med, med.
Bak.
Reis öldü.
Ne?
Reis öldü. Spike A'da düştü.
Gel gel.
Gidiyorum.
Ay.
Spike A'da düştü. Yeter.
<laughs> Oğlum iki kişi pikledim.
Titriyecekler.
Oo.
Bir düşman kaldı.
Oho. Left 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 left.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Efendim?
Hile mi açtın?
Doktor değilim ama bir iki kurşun yarası.
Ne görecekler ki?
Ya buna bak, yedi bunu. Yani şu an ölürsen ihtimalim var S S vermezlerse. Bak bana vuruşlar bak, sana vuruşlar bak.
Ayakta kalan son oyuncu. Orada.
Zıplayalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ananı sikeyim, yedim vuruşa bak, deli olursun.
Spike ortada düştü.
Aynen böyle vurdu. Vallahi aynen böyle vurdu. At.
Gözlere dikkat.
Orada.
Lan! Oğlum çözdü lan.
Tek tabanca.
O mu?
Omen senin.
Taraf değiştiriliyor.
O mu?
Ben kör edeceğim, siz saldıracaksınız. Dolduruyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice try, Reyna, nice try.
Bir daha pikle, bir daha pikle.
Bitti. Bir düşman kaldı.
Ya sürekli aynı yerden geliyorlar.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Chase, Reyna, chase. She's on.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Helal.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Bir yardımcı olun hadi.
Ya
Smoke's on A.
İyi.
Orada. Spike yerleştirildi.
Bitti.
Kör ahmaklar.
Ya oğlum adam kör beni vuruyor gene ya.
Bir düşman kaldı.
Dikkat dikkat.
Buradayım. Gidiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Önce. Gözlerini kapatalım. Tek tabanca.
Nice.
Helal be.
One more round, guys.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Tamam ama M V P'yi sana bırakacağız da o kadar hani oyun satacak kadar da çökmedik.
Ne diyorum?
A gelecekler bu arada.
İzini buldum.
Bir oyun değil mi? Tamam.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Şimdi eğlenme Spike sırası A'da bende. Düştü.
Şahin uçtu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ne?
Sıradaki gelsin.
A'da birden çok düşman.
Hepsi önünde.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
You have a flash.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Reyna's the goat! I never doubted you for a second. I never doubted you.
Elinize sağlık.
İşte gerçek.
Ah! Özkan seni geçtim bu arada.
Evet. Geçti mi?
Geçtim.